Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün size son zamanlarda MAC'ten, Kiko'dan ve Bershka'dan yaptığım alışverişlerden bahsetmeye geldim. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Evet, bir süre önce yaptığım ve bir süredir elimde tuttuğum şimdi ürünlerden size bahsedeceğim. Beni biliyorsunuz, ben genelde normalde kanalda da kendi hayatımda da daha böyle hepimizin ulaşabileceği, hepimizin daha böyle rahat bir şekilde ulaşabileceği demek istemiyorum ya, yanlış bir cümle kurdum orada. Ulaşmak isteyeceği diyeyim, rahat bir şekilde alıp deneyebileceği, kullanabileceği ürünleri tercih ediyorum hem kanalımda hem de kendi hayatımda. Ama uzun süredir MAC'ten birkaç bir şey almak istemiştim açıkçası. Uzun süredir de MAC'in rujları radarımda, öyle söyleyeyim. Birkaç tane ruju var MAC'in elimde. Ama hep şunu söylemiştim. Bu arada konuşamıyorum, niye bilmiyorum. Hep şunu söylemiştim ya, bu kadar gerek yok, bu kadar değmez yani, çok fazla falan diye söylüyordum ama ben bunları söylediğim zaman MAC rujlar 60 lira falandı. <laughs> Öyle söyleyeyim ve çok inat etmiştim bu rujları almamak için. Sonrasında bu geçtiğimiz zamanlarda, geçtiğimiz aylarda MAC'te güzel bir indirim vardı biliyorsunuz ki. Black Friday miydi yoksa Ocak indirimi mi? Orasını hatırlamıyorum açıkçası. Bir tane ruj alayım istedim ben açıkçası kendime. Çok açıkçası dedim. Evet, ne diyordum? Bir tane bir MAC ruj alayım istedim kendime ve mağazaya gittim. Bir tane MAC ruj almak için içeri girdim. Dedim ki böyle böyle bir tane ruj istiyorum falan. Neyse işte orada çalışan arkadaş bana dedi ki başka bir şey almak istiyor musun? Dedim ki şu an hayır, düşünmüyorum. Ondan sonra bana dedi ki yeni yılla birlikte de %35 gibi bir indirim, aman zam gelecek MAC'e yalnız, haberiniz olsun dedi. Benim kafaya attı böyle bir şey. Hafiften böyle bir kıvılcımı çaktı bana. Ondan sonra ya falan dedim ben de. Neyse aldım ruju, çıktım. Bu arada %35 gibi bir şey gelmedi galiba. %20 ya da 25 mi tam hatırlamıyorum. Öyle bir şey gelmiş olması lazım. Sonra ben de bu böyle şimşekler çakınca dedim ki hani çok fazla şey olmadan, daha böyle zamlanmadan ben istediğim rujları alayım madem. Onun sonrasında da tek alışverişte değil, 2-3 alışverişte yaptım bu ruj, özellikle de ruj alışverişini öyle söyleyeyim. Ondan sonra gittim MAC'ten istediğim, merak ettiğim bütün rujları topladım. Bu videoda daha çok ruj göreceksiniz ama ona en son geçeceğiz. Şimdi o zaman ben yavaştan şu aldıklarımı bir göstermeye başlayayım. Tamamdır. Şimdi ilk olarak birkaç tane takım var Bershka'dan, onlarla başlayayım. Daha sonra kozmetiğe giriş yapacağız. Şimdi şöyle bir küpe aldım kendime ama böyle bir şeyin içine sarıp yollamışlar. Bir ambalajı yok, öyle söyleyeyim. Trendyol'dan aldım, Bershka'nın sitesinden. Şöyle yanarlı dönerli sallantılı bir küpe. Gerçekten güzel görünüyor. Severim de böyle şeyleri, böyle bazen cafcaflı olmayı sevdiğim zamanlarda böyle şeylerden hoşlanıyorum. Öyle söyleyeyim. O yüzden böyle bir küpe aldım kendime. Taksak mı? Ay bilemedim. Neyse sonra bakacağım onlara. Bu böyle. Sonrasında yine Bershka'dan şöyle bir küpe aldım. Bunu bir açacağım, göstereceğim size.
Ben de göreceğim. Henüz bakmadım bile, öyle söyleyeyim. Şöyle çıkarayım ambalajından. Şu şekilde. Aa, ne olmuş benim yıldızlarıma? Lütfen. Heh. Şu şekilde en sevdiğim renk olan gümüş rengi ve yıldız şeklinde tatlı tatlı küpeleri vardı. Kaçıramazdım. Çok beğenmiştim. O yüzden böyle bir küpe aldım kendime. Sonrasında yine Bershka'dan bir küpe aldım. Bunu da hemen göstereceğim. Bu küpe yalnız çok güzel görünüyor. Evet. Çok ağır. Bayağı çok ağır. Nasıl kullanacağız bilmiyorum. Her zaman kullanılacak bir küpe kesinlikle değil. Bayağı bayağı ağır ama şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyor. Çok sabırsızım. Videolarda falan kullanırım anca. Hani çok fazla dediğim gibi kullanabileceğim bir küpe değil. Çünkü bayağı bir ağır ama güzel mi? Güzel yani. Şimdi şöyle bir ürün göstereceğim size ve açacağım, öyle göstereceğim. Bir açayım geleyim, çok hışırdamasın. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz üzere halka küpe aldım kendime. Ben halka küpe aşığıyım. Yani deli gibi seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ve bunlarla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Kendi özgür, hür irademle aldığım ilk altın rengi küpedir kendisi. Gümüş rengi olsaydı tabii ki de gümüş rengini alacaktım ama yoktu. Ve böyle koca koca halka küpelerim olmadığı için de dedim ki sarı marı artık yapacak bir şeyim yok. Alacağım ben bunları. O şekilde aldım. Şu daha çok hoşuma gitti açıkçası, bu kalın ve kocaman olan. Bunları da mutlaka takacağımdır diye düşünüyorum videolarda. O zaman daha rahat görürsünüz. Şöyle tutsam, ya işte keşke gümüş rengi olsaydı. Keşke de gümüş rengini getirseler kesin alırım yani. Bunlar çok hoşuma gitti çünkü çok güzel görünüyorlar. Bunlar da böyleydi. Söylediğim gibi bu alışverişimde daha çok ruj var. Ama rujlardan önce de göstermek istediklerimi göstereyim size. Şöyle Kiko'dan bir kalem aldım. Göz kalemi. Mavi bir göz kalemi aldım kendime. Adına bakmaya çalışıyorum ama görebilecek miyim? Smart Color Eye Pencil olarak geçiyor. 09 numaralı mavi rengiymiş. Şuraya uygulayacağım ve size göstermeye çalışacağım. Ben de ilk defa bakacağım. Ay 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 çok seviyorum, çok seviyorum. Mavi zaten biliyorsunuz yani aşkımı. Çok yumuşak değil bu arada kalemin ucu ya. Ben yumuşak bir şey beklemiştim. Ya da sürdükçe yumuşar mı onu da bilemedim ama. Rengi çok of. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Rengi gerçekten çok güzelmiş. Yakınlaşacağız ve yakından göstereceğim size. Rengi bu şekilde gerçekten ışıltılı, çok güzel bir mavi. Maviye olan aşkımı zaten biliyorsunuz. Bu kalemi bir alayım, deneyeyim istedim ama ucunu çok yumuşak bulmadım galiba. Bakacağız bakalım. Evet, daha sonrasında Kiko'dan iki tane far aldım. Şöyle bir açayım, onları da size göstermeye çalışayım.
Hemen şöyle açtım diğerini de. 232 ve 227 numaralı renklerini almışım. Ben bunların ambalajı değişecekti. Bilmiyorum şu anda değişti mi? Ben eski ambalajlı olanlarını aldım ki bu ambalajı ben gerçekten de çok seviyorum. O yüzden iyi ki de bunları bulmuşum diyorum ama açamadım. Şimdi hangisi hangisiydi ona bir bakalım. Şu zımbırtısı düştü, tamam. Şimdi bu 227 numaralı rengiymiş. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şurada bir aynamız var. Küçük çok tatlı bir aynası var. Renk de bu şekilde. Aslında bunun böyle çok gold, rose gold yansımalı çok 200 numaraydı galiba. Çok böyle meşhur olmuş, çok sevilen, çok meşhur olmuş bir rengi var biliyorsunuz. O bana hiç uymayan bir renk çünkü benim alt tonuma yakışacak bir renk değil. O yüzden ben bunu tercih etmek istedim. Bu daha hoşuma gitti. Böyle daha top renklerde diyebiliriz. Hem ıslak hem kuru kullanılabiliyor biliyorsunuz bu renkler. Hemen ilk defa elimi dokunduruyorum ve swatchlayacağım. Ben de göreceğim. <gasps> Aa, çok güzel bu. Aa, bu gerçekten çok güzel. Hemen, hemen, hemen. Of. Of, şunun güzelliğine bakar mısınız? Zaten ben orada ne derler onun adına? Testerına bakmıştım ama unutmuşum gerçekten. Bu bana daha çok yakışabilecek, daha çok gidebilecek bir renk olduğu için ben bunu tercih etmek istedim. Böyle hem top hem soğuk hem böyle pembemsi değişik çok güzel bir rengi var. O yüzden bunu tercih ettim ki gerçekten çok güzel. Bir de en çok sevdiğim renklerden bir tanesi olan şöyle bir gri alayım istedim. Bu da 232 numaralı rengiymiş. Bunu da hemen bir minicik swatchlayacağım ve göstereceğim size. Bu da çok şahane diye hatırlıyorum. Of. Ya bir şey söyleyeyim. Of. Of of of. Gerçekten çok güzel ve yumuşacık bir far. Yani kuru haliyle de yumuşacık, ıslak haliyle artık nasıl olacak bilmiyorum. Ve renk de bu şekilde yine aşık olacağım, seveceğim bir renk alayım istedim ki gerçekten de oldum. Şimdi o zaman yavaştan MAC'ler ve Kiko'lar, rujlara geçmeden önce MAC'ten bir alışverişim oldu. Onu da göstermek istiyorum size. Onun sonrasında zaten geçeceğiz. Şöyle bir aydınlatıcı aldım kendime. Soft and Gentle tabii ki de. Uzun zamandır merak ediyordum. Uzun zamandır istiyordum ve fırsatını bulmuşken alayım bir deneyeyim istedim ama bunu nasıl tamamdır, açtım. Şöyle bir korumamız biliyorsunuz ki çıkıyor. Bu yenilenmiş ambalajmış bunlar galiba. Şu şekilde bir rengi var. Ben en çok bunun bana olacağını düşündüğüm için bunu almak istedim ki zaten gözümde de bu vardı, öyle söyleyeyim. Hemen göstereceğim. İlk defa dokunuyorum. Tabii ki testerına bakmıştım ama burada ilk defa dokunuyorum ve dediğim gibi unutuyorum da. Ve evet, çok tatlı, çok güzel bir şampanya.
Normalde bu cümleyi kurmayı sevmiyorum ama gerçekten de birçok alt tona, birçok tene yakışabilecek bir aydınlatıcı diye düşünüyorum. Şimdi şöyle onu da şuraya uygulamak istiyorum. Evet, şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şuraya uyguladım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çok doğal bir yansıma veriyor. Hem sıcakların hem soğukların hem nötrlerin çok rahat kullanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bunu her zaman bu cümleyi kurmayı sevmiyorum. Her tona, her tene yakışır cümlesi her ürün için asla geçerli olmuyor ama bence bunun için gayet geçerli, öyle söyleyebilirim. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Zaten hepsini videolarda deneyeceğiz. Şimdi size bir maskara göstereceğim. Şöyle bir maskara. Bunu ben almadım. Aydınlatıcıyı aldığım zaman yanında hediye ürün olarak denemem için verilen bir üründü. O şekilde sahip oldum. Öyle söyleyeyim. Hangi maskaraydı bu onu arıyorum. Stuck isimli maskarasıymış. Deneme boy bir ürün. Bunu da birlikte deneyeceğiz zaten. Umarım çok aşırı sevmem. Çünkü çok aşırı seversem büyük boyunda gidip alırım yani, öyle söyleyeyim. Geçelim bakalım. Evet, şimdi yavaştan artık glosslara ve rujlara geçeceğim ama hangisinden başlasam? Kiko'dan başlayayım, sonra MAC'e doğru yavaştan yol alalım gidelim diyorum. Ne diyorsunuz bilemedim. Şimdi o zaman Kiko'larla başlıyorum. Şimdi şöyle Kiko'nun çok merak ettiğim 3 tane lip gloss'unu aldım. Aslında bir tane daha vardı istediğim ama onu bir türlü yakalayamadım stokta. Hatta mağazada da bulamadım. Sonra geldi mi bilmiyorum. Bir daha da bakmadım açıkçası ama onu bulduğumda onu da alacağım. Şimdi şöyle bir açayım ve göstermeye çalışayım. Genelde böyle çok sevilen ve tercih edilen renklerini aldım diyebilirim. Aslında bir tanesi galiba çok tercih edilen. Neyse bakacağız. Ben de unuttum çünkü. Şöyle ambalajlarından kurtardım ve geldim. Üçünü de swatchlayacağım. 17, 18, 31 numaralı 3 tane rengini almışım. Gerçekten çok heyecanlıyım bunlar için. Bu 17'si en çok tercih edilen diyebiliyorum. Ve şöyle hemen göstermeye çalışacağım. Bir kokuları yok yani. Hoş bir kokuları yok, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle uygulamaya çalışıyorum ki gerçekten çok güzel. Biraz yoğun yapılı gibi bakacağız. Bilmiyorum, ilk defa deneyeceğiz burada beraber. Ben de sizinle birlikte deneyeceğim. 17 bu şekilde gerçekten çok güzel parlamıyor mu? Bayağı iyi. Bayağı iyi. Hemen şimdi 18'e bir de bakalım istiyorum. Bunu bir şöyle bırakalım. 18'e bakacağım. 18 gerçekten çok güzel. Benim çok tercih etmeyeceğimi düşündüğüm ama gerçekten de bayıldığım bir renk oldu. Öyle söyleyeyim. Hemen bunu da göstermeye çalışayım. Böyle daha bronzumsu, böyle altınımsı gibi. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten güzel. Hemen şöyle yanına uyguluyorum. Rujun üstüne tek başına bayağı güzel olur diye düşünüyorum. Ay konuşamadım gerçekten. Aklıma aldılar şu an benim. Heyecanlandım.
Görmüş olduğunuz üzere bu da böyle bayağı güzel. Çok güzel. Ay şu saçımı bir düzelteyim. Sıcak, oradan oraya nereye atacağımı şaşırdım saçlarımı. Tamam. Birazdan da tekrar eski haline getiririm. Şimdi bir de 31 numarası vardı. Bunu da almak istedim. Bunu da denemek istedim. Bunu ben genelde çoğu kişide görmedim açıkçası ama görünce çok hoşuma gitti. Dedim ki bunu yapıştır. Ve tabii ki yapıştırdım. Bu da bu şekilde. Ah, gerçekten çok tatlı ya. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok hafif bir renk verecek bu belli ki. Ama parlamaya, yansımaya, duruşa bakar mısınız? Hepsi ışıltılı bu arada. Onu da söylemek isterim. Ben ışıltısız olanları tercih etmedim. Etmemişim daha doğrusu. Ve bu da bu şekilde gerçekten çok güzel görünüyor. Hepsini videolarda deneyeceğiz dediğim gibi. Hepsi için ben de aşırı heyecanlıyım. Bakalım neler olacakmış. Şimdi evet, bu çok renk vermiyor. Daha böyle silik bir rengi var. Diğer ikisi daha çok renk veriyor. Bunlar da böyleydi. Saçımızı düzeltelim. Saçımızı eski haline getirelim. Bence böyle daha güzel. Nereye atacağımı şaşırdım dediğim gibi saçlarımı. Şimdi o zaman şu elimi temizleyip geliyorum. Evet, MAC'in rujlarına geçmeden önce bir oje göstereceğim. Arada kaynamasın, onu unutuyordum az daha. Kiko'nun şöyle bir ojesini aldım. 186 ya da 196 numaralı, çok böyle tatlı bir gül kurusu renginde. Bunu da deneyeceğiz bakalım videolarda. Bilmiyorum nasıl bir renk olduğunu ama hoşuma gitti ve bir bakayım istedim. Bu da böyleydi. Şimdi MAC rujlara geliyoruz. Hepsini teker teker swatchlayıp size göstermeye çalışacağım. Şöyle 9 tane MAC ruj aldım. Evet. Diyeceksiniz ki manyak mısın? Evet. Çok akıllı olduğumu düşünmüyorum. Zaten çok akıllı olsaydım bu rujlar zamanında 60 lirayken o zaman alır koleksiyon yapardım. Ya da ne bileyim efendim, bu böyle Dünya Ruj Günü, öpücük günü falan günü filan günü oluyor ya, orada bir alana bir bedava falan yapıyorlar. O zaman alırdım mesela, normal bir akılda olsaydım, ama değilim işte, yapacak bir şey yok. Şimdi bunları dediğim gibi bu MAC'te çalışan kız arkadaşım bana işte şöyle zam gelecek, böyle zam gelecek, bak ona göre dediğinde beni böyle bir ateşlediğine dedim ki ben bunları bir alayım, en azından merak ettiklerimi alayım, benim koleksiyonumda bir kalsınlar dedim. Ve birkaç alışverişimde bu rujların hepsini topladım. Daha sonrasında zaten gerçekten tatlı bir zam geldi biliyorsunuz ki. Ama alamadıklarım var. Daha doğrusu stoklarda bulamadıklarım var. Mağazalarda da bulamadıklarım oldu. Onları da artık böyle ara ara kafam estikçe artık bundan sonra Dünya Ruj Günü'ne denk getireceğim ve öyle alacağım. Onları da artık zaman zaman ara ara alacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi o zaman ne yapalım? Teker teker swatchlara geçelim. Şimdi sıraya koymayacağım. Elime hangisi gelirse onu swatchlayacağım. Çünkü sıraya koyarsak yandık yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ilk olarak elime Yaş geldi. Mat olarak geçen serisinden şu Yaş isimli rengini almak istedim. Şöyle YouTuber hareketimizi yapalım mı? Gerçekten çok güzel. Kahve nude, bej nude gibi bir rengi var. Çok güzel. Bu rujların kokusunu zaten biliyorsunuz. En çok sevdiğim şeyleri kokuları olabilir.
Her zaman söylüyorum, bence bir numarası yok bu rujların ama normal bir ruj yani. Ama gerçekten de insan böyle çekiliyor. <laughs> Öyle söyleyeceğim. Şimdi buralara bir yerlere swatchlayacağım. Hemen şöyle uyguluyorum ve rengini size göstermeye çalışıyorum. Çok güzel bir rengi varmış. Numarası varmış arkadaşlar. <laughs> Geri aldım. Rengi bu şekilde kahve bej, çok tatlı duracak. Bir tıkçık pembelik var mı ki bunda acaba? Yok galiba. Tam emin olamıyorum. Çok güzel bir rengi varmış. Çok güzel bir nude'u varmış. Yaş bu şekildeydi. En çok merak ettiğim rujlardan bir tanesiydi. Ve bunu bir artık alayım da koleksiyona ekleyeyim istedim ve o şekilde aldım. Diğer bir MAC rujum da Cream Cup. Cream Sheen serisinden Cream Cup rengini almak istedim. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Çok güzel görünen bir pembe. Bu biraz beni korkutuyordu açıkçası. Hani böyle cart pembe mi olacak diye. Hiç öyle olmadı ve çok güzel görünüyordu. Ben de yapıştırayım dedim. Şu şekilde buraya uygulamaya çalışayım ve göstermeye çalışayım size. Diğer rujlarla karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Bu daha böyle kremsi, daha böyle yansıyan bir şeyde, kıvamda. Rengi de bu şekildeymiş bunun da. Güzel. Başka rujlarla da dediğim gibi karıştırılıp kullanılabilir gayet. Bu da böyle. Diğer bir MAC rujumla devam edeceğim. Hemen bakıyorum. Mat serisinden Soar isimli rengini almışım ki bu gerçekten çok güzeldi. Bunu çok beğenmiştim. Hemen şöyle uygulamaya çalışacağım bunu da. Çok yamuk bir şey yaptım ama olsun artık. Yapacak bir şey yok. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Tam olarak bordo mu? Ne renk oluyor bu bilmiyorum. Tam bordo da değil aslında ama bordoya da yakın, kopkoyu bir gül kurusu da olabilir. Bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir rengi var. Hepsini, boğazım yavaştan gitmeye başladı. Hepsini zaten videolarda deneyeceğiz ve bunların hepsiyle MAC Ruj koleksiyonum diye de bir video çekeceğim. Bütün renklerini dudağımda denediğim videoda gelecek. Onu da söylemek istiyorum. Dünya Ruj Günü'nü bekliyorum. Diğer istediklerimi de alayım da ondan sonra. <laughs> MAC'in yine mat serisine ait bir rujunu göstereceğim şimdi size. Mer isimli rengini şu şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle yapayım hatta. Diğerini gösterdim mi böyle hatırlamıyorum. Çok heyecanlandım çünkü. Bu tarz bir rengi var. Çok güzel bir gül kurusu pembe tonunda bir rengi var ve hemen şuraya uyguluyorum. Bayağı güzel bu da. Renk de bu şekilde. Ay, rujumu batırdım. Bunun rengi de böyle gerçekten bayağı iyi, bayağı güzel bir rengi varmış. Heyecanlıyız, bakalım ne olacak bilmiyorum. Ruj battı. Bir saniye. Bir rujla hemen devam ediyorum. Bu hangi seriden? Bu Satin serisine aitmiş. Faux isimli rengi. Bunu da kaçırmayayım, alayım istedim. Şöyle göstereyim önce. Renk bu şekilde. Hep birbirine yakın, birbirine benzer renkler gibi görünüyorlar şuradan baktığınızda ama uyguladığınızda hiç öyle durmuyorlar. Tabii dudakta da değişik duracaktır. Dudak rengiyle elimizin <laughs> rengi aynı olmadığı için. Onu da şuraya bir uygulamaya çalışayım ve göstermeye çalışayım. Bugün böyle bir swatch oldu. Niye böyle oldu ben de anlamadım.
Renk bu şekilde. Aslında Merle Faux birbirine yakın mı? Yani bu daha koyusu diyebiliriz belki. Belki biraz daha, bir tık daha pembesi de diyebiliriz ama çok şey değiller yani, uzak değiller birbirlerinden, öyle söyleyeyim. Bu da böyleydi. Bunu da geçtim. Hemen şimdi bir diğer MAC rujumla devam edeceğim. Bu da Cream Sheen serisinden yine Modesty isimli rengi ki ben bu renklere aşığım, öyle söyleyeyim. Bu tam ben yani, tam ben. Çok sevdim bunu, çok beğendim. İyi ki almışım diyorum daha hiç kullanmadan. Şuraya hemen uygulayacağım. Nasıl uygulayalım? Şöyle uygulayalım. Bu şekilde uyguluyorum. Ya of, gerçekten çok güzel. Evet, bunun da rengi bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Çok güzel bir nude olarak, böyle pembemsi bir nude olarak da görünüyor. Bayıldığım bir rujdu ve iyi ki de almışım diyorum şimdi. Deneyeceğiz, bakacağız. Hiçbirini henüz dudağımda ve kolumda hiçbir yerinde denememiştim. Bugün ilk defa deniyorum. O yüzden ayrıca heyecanlıyım. Geçiyorum. İyi, az kaldı. Az kaldı. 3 tane rujum kalmış. 3 tane mi yaptım? <laughs> Rumeliliğim tuttu değil mi? Tamam, şimdi Cream de Nude ya da Creme de Nude artık nasıl okunuyorsa öyle bir rengi vardı. Bir de onu alayım istedim. Bu da Cream Sheen olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle hemen açıyorum. Ups. Göstermeye çalışıyorum. Evet, açtım. Böyle çok ölü ölü bir nude renk. Ama ben böyle renkleri çok sevdiğim için bunun benim elimde olması gerektiğini düşündüm açıkçası. Hemen şöyle uygulayalım. Nereye? Buraya. Hemen şuraya uygulayacağım. Bakalım. Tek başına kullanamazsak karıştırıp kullanırız artık. Yapacak bir şey yok. Ama elimde olmalıydı. Gerçekten olmalıydı. Bence tek başına da kullanılır bu. Çok güzel. Bakar mısınız renginin, tonunun güzelliğine? Bayağı güzelmiş. Cream Sheen olması gerekiyordu dediğim gibi. Bir daha bakayım. Aynen öyle. Cream Sheen serisinden daha böyle parlak, daha az opak olan bir ruj. Renkte görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bayağı güzelmiş. Çok heyecanlıyım. Çok sabırsızım kullanmak için, öyle söyleyeyim. Bunu da geçiyoruz. Maskara gözüme düşmüş. Hiç söylemiyorsunuz. Şimdi ups, <laughs> devam ediyoruz bakalım. Bir diğer rujumla tabii ki devam edeceğim. Velvet Teddy isimli rengini almak istedim. Çok ne derler onun adına, meşhur olan, çok sevilen ve çok tercih edilen bir ruj olduğunu biliyorum. Ben de bir alayım, kullanayım istedim. Mat seriden bildiğiniz üzere. Bunu da hiç kullanmadım tabii ki. İlk defa burada şimdi swatchlayacağım, kullanacağım. Kinda Sexy ve Velvet Teddy arasında gidip geldim ama bana Velvet Teddy'nin daha çok uyacağını düşündüm alt ton sebebiyle. O yüzden bunu aldım ama Kinda Sexy'yi de alacağım galiba, elimde dursun diye. Şimdi şuraya bir uygulayalım bakalım. Nereye? Şöyle bir uygulayayım, öyle göstermeye çalışayım. Oo, çok güzel. Baya baya güzel. Baya güzelmiş. Görüyor musunuz renginin tatlılığını? Bu bana daha çok olacakmış zaten. Aynen öyle. Şöyle de tutmaya ve göstermeye çalışayım.
Biraz bejlik, biraz kahvelik, biraz gül kurumsuluk hepsinden var galiba içinde. Çok güzel görünüyor. Videolarda bakacağız, deneyeceğiz, kullanacağız dediğim gibi. Bunu da geçiyorum. Ne çok söyledim bunu bugün, değil mi? Neyse. En çok sevebileceğimi en sona bırakmışım galiba. Şimdi diğer ve son artık rujla da bitireceğim. Honey Love. Aynen öyle. Bu mat serisinden Honey Love isimli rengini de almak istedim. Yine bej, nude bir rengi olan çok da güzel görünen bir ruj. Benim tonlar bunlar hep. Ben nude rujlara aşığım. Yani koyuları da çok severim ama bunları da çok seviyorum. Ben şimdi bunu nereye uygulasam? Şuraya uygulayacağım. Yer yok çünkü. Hemen şöyle elimin üstüne. Of. Çok güzel. Bayağı güzel. Evet. Şöyle hemen bunu da göstermeye çalışayım. Honey Love da burada görmüş olduğunuz üzere. Tam bir şu aldığım rujların hepsi tam ben. Tam benim tonlar, tam sevdiğim tonlar ve en son rujumuz da böyleydi. Evet, benim küçücük MAC, Bershka ve Kiko alışverişim böyleydi. Biliyorsunuz ki başında da söylediğim gibi ben normalde kanalımda daha uygun fiyatlı ürünlere yer vermeyi tercih ediyorum. Kendi hayatımda da öyle yapıyorum. Uygun fiyatlı çok güzel ürünler buluyoruz. Çok memnun olduğumuz ürünler çıkıyor. Onları çok seviyoruz. Evet ve bundan sonra böyle yapmaya zaten devam edeceğim ama böyle ara sıra beğendiğim, hoşuma giden ya da ilgimi çeken, merak ettiğim pahalı ürünlere de bakacağım diye düşünüyorum. Ama genelde kanalımın gidişatı yine uygun fiyatlı ürünlerle olacak. Zaten ülkemiz şartlarında uygun fiyatlı ürün diye bir şey de çok kalmadığını düşünürseniz bu konulara çok girmenin mantıklı olmadığını da düşünüyorum aynı zamanda. Söyleyecek daha fazla bir şeyim kalmadı. Bugün size MAC'ten, Kiko'dan ve Bershka'dan yaptığım alışverişlerimi göstermek istemiştim ve bunlarla mutlaka video gelecek. Ondan da sizi haberdar etmek istemiştim. Hem de şöyle renklere beraber bakalım istemiştim ve böyle bir video çekmeye karar verdim ve videomuzun da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim son dönemde yaptığım alışverişlerim bu şekildeydi. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.